Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yüksel. E, bu videoda da bir bikini anlatmak istedim. E, Brezilya modeli. E, değişik, hoş, e, güzel bir model. E, bakır rengi Alize Diva ip kullanacağım ve iki numara tığ. on beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Üzerine doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye ikili trabzan. Tekrar doluyorum. E, on üç adet ikili trabzan örüyorum. on üç trabzan ördüm. bir, iki, üç zincirli bir üst sıraya çıkıyorum. Yalnız, e, böyle değil, şu şekilde değil. Tek kanadına, arka tek kanadına batıyorum. Gene ikili trabzan. Hemen yanına şöyle bu, e, bikini altını hep böyle örüyoruz. Dış kanada, tek kanada batarak. Sıra sonunda gene üç zincir. Şu gene aynı burada yaptığımız gibi gene dış kanada. Şöyle. Şimdi ben enini göstereyim size. dört santim. dört santim uzunluğunun da beş santim olmasını istiyorum. Şu beş santim olana kadar örmeye devam ediyorum. sekiz sıra ördüm. beş santim oldu. Ee, bunun üzerine şimdi model, yani örnek kuruyoruz. Zaten çok basit, bu da çok basit. iki, dört, altı, sekiz sıra ördüm. beş santim. Eni de dört santim. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Gene dış kanada batarak Orta ilmeğe kadar örüyorum. Yani iki, dört, altı. Şu anda on üç e, trabzan olduğu için tam ortadayım. Bu ortadaki trabzana bir, iki, üç trabzan yapıyorum. Sonra gene altı trabzan daha örüp sırayı bitiriyorum. Bir üst sıradayım. Bu sefer e, trabzan sayısı yedi oldu. Tam ortadaki trabzana aynı yere üç tane trabzan örüyorum. üç tane arttırmış oldum. Sonrasında gene yedi trabzan olarak sırayı tamamlıyorum. Bu ördüğüm parça bikininin ön yüzü. Gerekli uzunluğa gelene kadar sadece şu ortadan ortaya, en ortaya battığımız üçer arttırmayla bitireceğiz bikininin ön yüzünü. E, arka yüzü e, tam Brezilya tarzı isterseniz eğer e, ön yüzünü nasıl ördüysek arka yüzünü de aynı bu şekilde sadece ortadan arttırarak öreceğiz. Ama biraz daha kapalı, e, arka kısmı daha toparlayan, daha kapalı olsun isterseniz ki ben öyle öyle öreceğim. E, arka şuraya bittikten sonra şuradan ilmek alacağım, ip takacağım. Burayı örerken e, şurada yaptığım arttırmayı kenarlarda da yapacağım. O zaman e, arkası daha e, kapalı, daha e, kap, kapsayan bir e, bikini arkası olacak. Ama diğer tarz isterseniz dediğim gibi her iki tarafı da bu şekilde sadece ortadan arttırarak öreceğiz. Şimdi ben e, gerekli uzunluğa gelene kadar ön kısmı örüyorum. Sadece ortadan arttırarak örmeye devam edeceğim. Bikininin ön e, tarafını ördüm. Şu e, bakır rengiyle şu beş santim dışındaki şurada arttırma yapmıştım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç sıra bu taba rengini ördüm. Sonra hazan sarısı ya da hardal sarısı dediğimiz gene Alize'nin, Alize Diva'nın renkleri. Ee, bundan da iki, dört, beş sıra ördüm. Sonra bir sırada E, kırık beyaz ördüm. Sonrasını kafes ördüm. Şimdi şurada ilk başladığımız arttırma ve en son beyazın ilk sırasındaki arttırmaya kadar tamamen ortadan arttırarak gittim. Yanlarda hiçbir arttırma yok. Şimdi bunun arka tarafını, arka yüzünü öreceğim. Şurada beş e, santim ördüğüm e, kısım bana biraz küçük gibi geldi. Ben onu bir sıra daha örmek istiyorum. Şuraya ilk trabzana ipi hemen bağlıyorum. iki, üç. İkinciye hemen batıyorum. on üç adet trabzanla başlamıştık. Gene arkayı örmek için gene on üç trabzanla hiç arttırmadan bir sıra örüyorum. O beş santimi biraz daha büyütüyorum. Evet, o kısa olarak gördüğüm yeri biraz uzatmak için ilk sırayı hiç arttırmadan ördüm. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip aynı yere dış kanadına ama ikinci trabzanı yapıyorum aynı yerde ve yedi trabzan öreceğim ortaya gelene kadar. iki, dört, beş, altı, yedi. Tam ortadakine üç arttırma. Bu hem arttırma hem e, örgünün deseni, yani bikininin desenini oluşturuyor. üç arttırma trabzanı da ördüm. Şimdi devamı yedi trabzan. Buradaki gibi. Bundan sonra üç sıra hiç arttırmayacağım yanlardan. Orta değil, orta sürekli devam edecek. Yanlardan şöyle ilk, yani yeni yapanlar için şöyle arttırdıkları sıraya işaret iğnesi takarlarsa kolay bulurlar yerlerini. Şimdi ben bu sıranın üzerine üç sıra hiç arttırmadan öreceğim. Sonra bir kere daha arttıracağım ve bitene kadar. Yani şu e, beyaz ilk sıraya gelene kadar e, üç sıra öreceğim, bir sıra arttıracağım. üç sıra öreceğim, bir sıra arttıracağım buraya kadar. Sonra işte kafes e, örgüsüne geçeceğiz. Ben şuraya kadar örmeye devam edeceğim.
Bu renk e, geçişi de göstermek istedim. Bu bakır rengin son sırası. Son trabzana bir kere batıyorum. İkinci ilmeği diğer renkli alıyorum. Hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu bağladığım ipi de tutarak şöyle hemen takibindeki trabzanları örüyorum. Renk geçişi bu şekilde tamamlanmış oldu. İpi de içeride yürüterek kaybediyorum. Şöyle. Ve ben e, şu beyaz e, geçişe gelene kadar örüyorum. Evet, sarı bölümü ördüm. Beyaz ipi taktım. E, şimdi burada arka kısımda yanlardan e, arttırarak ördüğümüz için ilmek sayımız şuradaki ilmek sayısından biraz daha fazla. Bunu biraz olsun denk getirebilmek için şurada üç kere battığım yere, yani üç, şu arttırdığım üç trabzan üzerine birine üç trabzan değil, her birine tek tek batarak, yani sıranın başından şu sonuna kadar her trabzana bir kere batarak bu sırayı tamamlıyorum. Sıra sonunda bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir atlıyorum. İkinciye bir kafes yapıyorum. Bir zincir, bir atlıyorum, diğerine trabzan. Bir zincir, bir atlıyorum, trabzan. Bir zincir, buna değil diğerine bir zincir ve alttan bir ilmek atlayarak e, kafes örüyoruz. Şurası. Şimdi biz bu bölümü örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kafes.
on iki böyle, on iki böyle. Fakat burada biraz arttırdığımız için şurada biraz telafi ettik. Yalnız gene biraz fazlamız var. Onu da şöyle yukarı doğru bir sıra yaparsak onu da halletmiş olacağız. Şu orta bölüme kadar kafes yaparak örüyorum. Şimdi orta kısma gelene kadar on dört kutucuk oldu. Fakat burada on iki kutucuk var. E, örgüdeki artışa bağlı olarak burada da birazcık fazlamız oldu. Yani iki kutu kadar fazlamız var. Şuraya onu biraz telafi etmek için şurayı üç kere batmadan geçtim. Ee, yoksa bir, bir iki kutu daha fazla olacaktı. Şimdi tekrardan şu ölçüye getirebilmek için şu ilk kutucukta ben hiç eksiltme yapmamıştım. Direkt on dört ve on dört, şey on iki ve on iki ördüm. E, eksiltmeleri ikinci kutucukta başlamıştım. Bunda hemen ilk kutucukta başlıyorum eksiltmeyi. O yüzden on dördüncü kutucuğu söküyorum. Aradaki zinciri de aynı yere bu şekilde örüyorum. Böyle yukarı doğru e, verevine e, eksilmeye devam edecek. Şöyle. Hemen bir iki zincir çekiyorum. Şimdi tekrar eksiltiyorum. Buraya değil. Burası artık eksildi çünkü. Şuraya trabzan yapıyorum. Burada eksilttik. Şimdi ikinci sırada da eksiltiyoruz. Buranın tam tersi. Yani biz burada hiç eksiltmedik. Buradan başlamıştım. Burada hemen ilk sırada eksiltmeyi yaptım. İkinci sırada da yaptım. Sıranın sonuna kadar kutucuk örüyorum. Sıra sonunda çeviriyorum. bir, iki, üç, dört ve örgüye devam ediyorum. Gene eksiltme sırasındayım. Görüldüğü gibi tek tek örgü kutular azalıyor. Üzerine doluyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Zincir e, örgünün eksilmeyen yerlerinde var. Ama eksilme yerlerinde zincir yok. Doluyorum. Şurada bir üçgen var. Eksilttik. Burada bir üçgen var. Eksilttik. Şimdi bir üçgen daha yapıyorum. Alttaki üçgenin üzerine bir, iki kere de çıkıyorum. Bir üçgen daha. bir, iki, üç. Yani birer tane eksiltmiş oldum. Tekrar bir, iki zincir.
Çeviriyorum örgüyü. Şurada yaptığım üçgenin yanındaki trabzana bir üçgen daha oldu. Bu da bu sıranın bir sonraki sıranın üçgeni. Bu şekilde birer tane azaltarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir sıra örüyorum. En sonda üç kutucuk kaldı. Şöyle ortaya geliyorum bir e, sık iğne ile. bir, iki, üç zincir. Şöyle bir ufak bir halka oluşturuyorum. İçine bir, iki e, sık iğne yaptım. Ama bir tane de yeterli. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Şimdi e, bağ kısmına geldik. Üzerine doluyorum. Şurada çektiğim zincirin şeyin e, sık iğnenin ilmeğine batıyorum. Bir, iki kere de çıkarıyorum. İki zincir çeviriyorum. Şu arada zincir oluşuyor. Bu çanta saplarına kullandığım model. İki zincir. Bakın şu aralar boştur. Önceki çanta hangilerinde olduğunu şimdi hatırlamıyorum ama e, önceki yaptığım çantaların saplarında kullandığım bir model. Şuradaki bakın burada bir boşluk oluyor her zaman. Bu zincir modeli. İki kere de çıkıyorum. İki zincir gene çeviriyorum. Şurası hep boş. Tabii üzerine alarak. Bu e, bağcığın ucuna dört zincir çektim. Üzerine doluyorum. Şöyle bekletiyorum, doluyorum, fıstık yapıyorum. altı, yedi dolayın. Şöyle tombulca bir fıstık. bir, iki, üç. Buraya da ekleyin. Şöyle Bu bitti. Bunu içinden yürüterek kaybedeceğim. Şimdi arkanın kafes bölümünü, bir, bir bölümünü ördük. Bu kısmı da buradaki gibi aynısı. Buraya örüyorum. Şuradaki fazlalığı görün. Şu bizim arttırdıklarımız. Ama örneğin e, modelin orijinalinde şu artma yok. Ben orijinali gibi örmek istiyorum, tam Brezilya tarzı olsun diyorsanız bunu şu ön parça nasılsa arkayı da öyle öreceksiniz. E, ben biraz daha geniş olsun istedim. Hani giyilebilecek şekilde. Şimdi e, burayı da örüyorum ve sonrasında da oyasını yapıyorum. Onu da e, başladığım zaman göstereceğim. Örgü bitti. Bir tek oyası kaldı. Örülecek. E, bunu şu bitirdiğimiz örgüyü bitirdiğim beyazla yapmak istiyorum. Basit bir oya yapacağım. Beyaz ipi hemen bağladım ve aynı yere bir trabzan, şey, e, sık iğne, iki zincir, iki sık iğne. Hemen öteki kafese geçiyorum, kutuya. Bir sık iğne, iki zincir, iki sık iğne. Yani her kutuya üç kere batmış oluyoruz. Bir, iki zincir, iki sık iğne. Bir sık iğne, iki zincir, iki sık iğne. Yani her kutuda üç tane sık iğnemiz ve iki zincirimiz var. Bu şekilde bütün bikininin etrafına dolanıyorum. Ee, bu kafeste iyi duran bu oya tabii ki burada da bir ayar gerektirdi. Bunu da şu şekilde bir el ayarı yaptım. Bir tane trabzana tek bir sık iğne, diğer trabzana bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Sonrakine tek bir sık iğne, bir sonrakine Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Bu e, trabzanlı tarafta da ayarı bu şekilde yaptım. Güzel oldu. Dümdüz bir oya oldu. Yani siz illa bunu yapmak zorunda değilsiniz. E, internetten bulacağınız, çünkü ben bunu internetten bakarak yapmıyorum. Bu benim çok sık kullandığım bir oya. Çok e, geniş olmayan, çok incecik ama güzel bir oya. Genelde bunu kullanıyorum. Siz başka türlü de yapabilirsiniz. E, şimdi ben e, bu oyayı bütün bikininin etrafına örüyorum. Bikini bitti. Gayet şık ve güzel bir örgü oldu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videolarımı beğeniyorsanız ve bundan sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.